Buna göre aşağıdakilerin hangisinde bu kısımlar doğru verilmiştir? Yukarıdaki dik dairesel silindirin bazı kısımları verilmiştir. Şimdi baktığımda arkadaşlar C'mizin bizim yarıçap olduğunu biliyoruz. Yarıçap. Şimdi A'mıza baktığımızda buradaki arkadaşlar şeyimizle nasıl söyleyeyim? Çemberimizle, daire çemberimizle aşağıdaki çemberin yani taban kısımlarının birleşmesiyle, şu alanların birleşmesiyle ana bir doğru oluşur. Tamam mı? Ana doğru. Buradaki merkezlerin eğer merkezleri birleştiriyorsak, merkezlerden bir doğru çiziyorsak biz buna da ne diyeceğiz arkadaşlar? Eksen diyeceğiz. A'mız kaç? A'mız ne? Ana doğru. B'miz ne? Eksen. C'miz ne? Yarıçap. Cevap C olacaktır. Aşağıdaki çizimlerden hangisi dairesel silindire örnek değildir? Dairesel, daire olması gerekiyor. Bakın pilimizde şuranın daire olduğunu biliyoruz, yuvarlak olduğunu. Ama burada dairesel bir silindir yok. Mesela işte gördüğünde işte nasıl söyleyeyim, bunun açılımını verdiğimizde, dairesel silindirin açılımını verdiğimizde bir orantısallık var. Ama mesela sen şu şekle baktığında arkadaşlar, burası böyle okey, burası böyle okey, burada nasıl dairesel silindir yakalayacaksın ki? Yakalayamazsın. O yüzden Denizli olacak. Buna göre aşağıdakilerin hangisi bu silindirin yüksekliğidir? Yukarıda verilen dik dairesel silindirde O ve B noktaları tabanları merkezdir. Yüksekliğimiz hangisi? Yüksekliğimizdir. AC'ye bakalım. AC yükseklik olabilir mi? Hayır. Şimdi bizim buradan yükseklik kısmımıza baktığımızda AD'ye baktığımda AD neresi? Burası. Burada bir yükseklik yakaladın mı? Hayır. Bakın burada bir ana doğru var değil mi? Ana doğru var. CO'ya baktığımda burada da yakalayamıyorum. CD'ye baktığımda burada yakalayabiliyorum. Çünkü ne yapmış? Buradan direkt dik bir şekilde gelmiş. Yani cevabım direkt Denizli olacaktır. Aşağıdaki şekillerden hangisi bir dik dairesel silindirin açınımı olamaz? Şimdi ben bunları yuvarlak haline getirdiğimde yuvarlıyorum, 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 getiriyorum. Şimdi karşılıklı bakın. Şöyle düşünün. Bir tane silindir çizelim. Tamam, dik dairesel silindir çiziyorum. Şimdi ben bunun açılımını yaptığımda arkadaşlar şöyle ve böyle. Yani şöyle düşünün. Şu kenar uzunluklarında çemberlerin buralarda olması gerekir. Ama B'de ne vermiş? Görüyor musunuz? Burada olabilir mi? Burada olamaz tabii ki. Bu benim için bir dairesel silindir açılımı vermez diyeceğim ve cevabı bol olarak işaretleyeceğim.
Buna göre bu silindirin açılımı aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Yukarıdaki taban yarıçapının uzunluğu 5 cm ve yüksekliği 12 cm olan bir dik dairesel silindir verilmiştir. Şimdi tamam, yarıçapı çemberin, ya burada çember diyorum, yarıçapının biliyorsam eğer buradaki uzunluğu da bulabilirim. Nasıl bulurum? Buradaki arkadaşlar çember var ya, şu çember. Şimdi buradaki şunun çevresi bana burayı verecektir. Demek ki bunun çevresini alacağım. Nasıl bulacağım? 2 çarpı pi çarpı r'den çevre bulacağım. Peki bakıyorum. 2 çarpı 3 çarpı 5, 2 kere 3 6, 6 kere 5'ten 30. Çevremin 30 olması lazım. Yani çevremin 30 olması lazım. Şu uzun kenarın 30 olması gerekiyor. Tamam. Şurası yüksekliğim 12 arkadaşlar. Şimdi yüksekliğim 12. Yatay kısmım 30 olacaktır. Bunu eledim. Bunu eledim. Buraya baktığımda burası 5 demiş. Hayır, burası olmaz. Direkt cevabı Adana olarak işaretledim. Buna göre bu dik silindirin taban yarıçapının uzunluğu kaç santimetredir? Yukarıdaki yanal yüzeyi kare ve yüksekliği 8 pi santim olan bir dik dairesel silindirin açılımını gösterilmiştir. Şimdi diyor ki bu dik silindirin taban yarıçapının uzunluğu kaçtır? Tamam, problem değil. Şimdi arkadaşlar eşitse, bir kare ise bu eşittir. O zaman buranın uzunluğu da 8'dir. Yüksekliğim zaten 8. Burası da 8'dir. Ben yarıçapını bilmiyorum ama bunun çevresini hesapladığımda yarıçapını bulabilirim. Çünkü buranın uzunluğu benim çevremi verecektir. 2 çarpı pi çarpı r'den ne yakalamam gerekiyor arkadaşlar? Şimdi 2 pi r. R'mi bilmiyorum. Bunların hepsinin çarpımı bana neyi vermesi gerekiyor? 8 pi'yi vermesi gerekiyor. Buradan 2 çarpı pi çarpı r eşittir 8 pi ya. Her iki tarafı pi'ye böldüğümde, buradaki 2r'nin 8 olduğunu gördüm. O zaman r'nin de buradan 4 olduğunu gördüm. Zaten silindirin taban yarıçapının uzunluğunu sorduğu için cevap Bolu olacaktır. Buna göre bu silindir ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yukarıdaki kareli kağıtı bir dik dairesel silindirin yanal yüzeyi verilmiştir. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 tane varmış. Şimdi burada 24 tane varsa her biri bir birimse o zaman 24 birimdir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demek ki burası da 6 birim imiş. Tamam.
Sonra diyor ki taban yarıçapının uzunluğu bir birim olabilir. Olabilir mi? Olabilir. Mesela ben çemberlerimi buraya koyabilirim. Değil mi? Çemberlerim burası olur. Yüksekliğim bu olabilir. Değil mi? O zaman bir çemberimin ben çevresini aldığımda buranın uzunluğunu alabilir miyim? Alabilirim. Yani 2 çarpı pi çarpı r eşittir 6 birimse 2 çarpı 3 çarpı r 6 ise 6r eşittir 6 ise r buradan 1 olur. Ve 4 de olur. Neden 4 olur? Çünkü ben çemberlerimi bu sefer bu tarafa koyarsam yüksekliğim 6 birim olmuş olursa o zaman derim ki 2 çarpı pi çarpı r eşittir 24, 6r eşittir 24, r eşittir 4 diyebilir miyim? Derim. Yüksekliği 24 birim olabilir. Evet. Ben buralara çemberleri koyduğumda burası benim için yükseklik olur. Ama taban yarıçapının uzunluğu 8 birim maalesef olmuyor. Yukarıda açılımı verilen dik dairesel silindir aşağıdakilerden hangisidir? 54 cm, 24 cm, yarıçapını hemen bulalım arkadaşlar. 2 çarpı pi çarpı r, yani buradaki çemberin <coughs> pardon yarıçap çevresi bana burayı verecektir zaten. O yüzden çevreden gidiyorum. 54'e eşitmiş. 2 çarpı 3 çarpı r eşittir 54. Burası 6r eşittir 54. Her iki tarafı 6'ya böldüğümde R'nin değerini bulmuş olacağım. Şimdi buradan R'mizin değerini bulduk. Sıkıntı yok. 9 olarak bulsam bulurum. O zaman bu A ve B elenmiş olur. Yüksekliğim de 24 santimetredir. Yani yüksekliğim 24 santimetre, yarıçapım 9 santimetre olan cevap C'dir. Şimdi buna göre hangi kapak şekli ait olduğu kavanozun içine çeşitli konular dendiğinde kesinlikle düşmez? Aşağıda kapak şekilleri belirtilen 4 kavanoz verilmiştir. Şimdi arkadaşlar daire her alanı simetrik olduğu için ben bu dairenin hiçbir şekilde kavanozun içine konumlandıramıyorum. Tamam mı? Her tarafı simetrik olduğu için buradan soksan olmaz ama dikdörtgen, üçgen, karede olur. O zaman cevabım Bolu olacaktır.